Merhabalar sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri. Bugün İstanbul Avrupa yakasında TÜYAP Fuarı'ndayız ve çok özel bir firmaya konuk olduk. Muratsal firmasının konuğu olduk. Yönetim Kurulu Başkanımız Murat Öğütücü Beyefendi ile beraberiz. Murat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Vallahi teşekkür ederim. Evde gibiyiz ve kendi evimde gibi hissettim. Böyle bir dekorlar, böyle bir sanat bizi izleyiciler bile inanamazlar buna yani.
Ne mutlu bize, biz hedefe ulaşmışız. Evet, evet,
Gerçekten bunun öyküsünü de alacağız. Sizi de tanıyacağız. Öncelikle ben sizden, değerli şahsınızdan Sayın Başkanım, bir de Muratsal firmasını izleyicilerimize buradan aktarabilir miyiz, tanıtabilir miyiz sizlerin aracılığıyla?
evet. Memnuniyetle. Muratsal AŞ 1943 yılında Ziya Öğütçü tarafından kurulmuş.
Evet efendim.
70 yıldır faaliyetlerini sürdürüyor. Küçük bir aile şirketi.
Ne güzel.
Ben ailenin son ferdiyim.
Evet.
8 kardeşiz.
Evet.
Tabii jenerasyon farkı olarak ben devreye girdim.
Kesin. Ne güzel.
Bu devreye girişten sonra da firmada yenilikler başladı. İnsan kaynağı, makine yatırımı, ürün geliştirme.
Evet.
Zaten Muratsal geçmişten günümüze hep ilkleri yapmış bir firmadır.
Evet.
İlk delikli saçı yapan, ilk filtreli boruyu yapan, ilk manşonlu kolon borusunu yapan, ilk ızgarayı yapan, genişletmiş metali yapan bir firmadır.
Evet.
Ben de bu yeniliklere 2012 yılında iki tane patent ürün geliştirerek katkıda bulundum.
Teknolojiye ayak uydurdunuz.
Evet, dünyadaki üretim modelini değiştirmeyi hedefliyoruz.
Ne güzel.
Umarım ilerideki tarihlerde kullanım lisans hakları pazarlayacağız, satacağız.
İnşallah. İnşallah.
Türkiye biliyorsunuz hep dışarıdan alıyor. Biraz da biz satalım diye düşünüyoruz.
Tabii. Kesinlikle. Onunla ilgili de hemen size hazır gelmişken sorayım. Bu anlamda devletimizden ve devlet büyüklerimizden bir beklentiniz var mı?
Biz gerektiği kadar desteği alıyoruz. Zaten bu ürün gelişimi sonrasında TÜBİTAK desteği aldık.
Evet. Evet.
Üniversite işbirliğine gittik. Gazi Üniversitesi'nden Sayın Hocamız Ömer, Profesör Doktor Ömer Keleş bize hizmet veriyor.
Evet. Evet.
Birlikte çalışıyoruz. Ar-Ge bölümü oluşturduk.
Evet.
Ve bundan sonra da bu Ar-Ge bölümünü geliştirmeyi düşünüyoruz.
İnşallah.
Önemli olan insanı yetiştirmek.
Kesinlikle laboratuvarda analiz edip değil mi Murat Bey?
Evet, yani laboratuvardan ziyade insan kaynağını doğru bulmak lazım.
Kesinlikle.
Ondan sonraki süreçte de o insanı biraz özgür bırakmak lazım.
İşin özü, tabii işin özüne inmek gerekiyor tabii.
Evet, evet. Çok detaylara, şeytan ayrıntıda gizli.
Evet, maalesef.
Bu tür işlerin gelişmesi için de saygı temeli oluşturmak lazım.
Maalesef. Aynen, kesinlikle öyle.
Her türlü düşünceye Fikre özgürce yaklaşmak lazım, dinlemek lazım. Dinleme fırsatı vermek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Sayın Murat Bey, Yönetim Kurulu Başkanımız olarak Muratsal firmasının ürün yelpazesinden de izleyicilerimizle paylaşabilir miyiz?
Evet, daha önce bahsettiğim gibi ilkleri yapan bir firma.
Ne güzel. Geçmişten, tarihten günümüze teknolojinin de yenilikleriyle insanlara hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet.
Ne güzel.
Aynen, aynen katılıyorum. Bütün endüstride kullanılan bir ürün yelpazemiz var. Bu petek ızgara dediğimiz platform malzemeleri gıda sektöründen maden sektörüne kadar, ulaşım sektörüne kadar kullanılıyor.
Evet. Ne güzel.
Hazır merdiven basamakları, dış cephe uygulamaları, estetik anlamda binalarımızın kirliliğini, görsel kirliliğini kapatmak amacıyla binalara bir kimlik kazandırmak, kişilik kazandırmak manasında ürünler üretiyoruz ve geliştiriyoruz.
Evet. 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 Ne güzel.
Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Gerçekten. İnşallah başarılarınız daim olur.
Umarım, umarım.
Zaten artık teknoloji ilerledikçe insanlar hep kolaylıklara alıştı değil mi? Alışmaya çalışıyor veya diyelim.
Evet, teknoloji ne kadar hayatımıza girse de biz geleneklerimizden vazgeçmemeliyiz.
Tabii.
Bunların güzel bir harmanını yapmamız lazım.
Geçmişin bir arşivi var çünkü sizde.
Tabii geçmişini unutan, silen bir toplum geleceğini de bulamaz.
Tabii.
O yüzden geçmişle geleceği bütünleştirmemiz lazım.
Kesin. Kesinlikle. Muratsal olarak sahne dekorları da yapıyorsunuz değil mi?
Evet, mümkün olduğu kadar destek veriyoruz.
Sanatsal yönde de faaliyetleriniz var.
Eşim sahne tasarımcısı. Kendisinin çizmiş olduğu uygulamaları realizesini yapıyoruz.
Ne güzel.
En son Müzeyyen müzikalinin sahne ve dekorlarını ben kendim bizzat yaptım.
Şimdi tabii evet. Ne güzel.
Çok keyif alınıyor tabii.
Evet.
Sahne tozunu birazcık yuttuk.
Kesinlikle. Tabii tabii.
<laughs> Evet,
Şimdi günümüzde zaten tiyatroda en önemli bir noktada, o sahnede dekor.
evet. Oyuncunun elini rahatlatmak için dekor ve aksesuar çok önemli.
Tabii.
Biz film izlerken hata arıyoruz.
Tabii. Kesinlikle.
Acaba bir dekorda yanlışlık var mı? Dönemi tutmayan bir şey var mı diye. O gözle yaklaşıyoruz tabii. Biraz zor seyrediyoruz ama keyifli oluyor.
Tabii. Şimdi Sayın Başkanım, şimdi tabii ki çok önemli bir konu aslında bu. Sizin tabii yaptığınız oradaki sanat eseri işliyorsunuz.
Evet,
Sahneye göre dekor ayarlıyorsunuz, uyarlıyorsunuz ve insanların beğenisine sunuyorsunuz.
evet, evet,
Ve de bunu başarıyorsunuz, başarılı oluyorsunuz.
evet,
Yani 6 kişilik bir oyunda atıyorum. İzleyicinin karşısında 6 kişilik bir oyunla sahneye çıkıyor ama tiyatro grubu. Fakat orada aslında 7 kişilik bir oyun bu.
evet.
Dekor da var, unutmayalım.
Tabii, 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 tabii.
7 kişilik oyun. Çünkü dekor çok önemli.
Evet.
Dekor da bir oyuncu gibidir.
Aynen dekor, kostüm hepsi birbirini tamamlayan ışık yani bunlar olmazsa olmaz.
Tabii.
Bizim hayatımızda da yön veren mimari duygulardır.
Tabii. Tabii.
Toplumların gelişmesine en büyük katkı mimaridir esasında.
Kesinlikle.
Mimarimiz, özgün mimarimiz bizim pek yok diyebilirim. Çünkü biz göçebe bir toplumdan yerleşmeye geçtiğimiz için işte belli bölgelerimizde bir Safranbolu, bir Bursa'daki Cumalı Kızık bildiğim kadarıyla bizim Osmanlı mimarimizi yansıtıyor.
Evet. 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 Kesinlikle.
Bir de tabii ki İstanbul. İstanbul'daki tarihi doku ama pek koruyamıyoruz gibi geliyor bana.
Kesinlikle. Evet.
Biraz ihanet ediyoruz sanki İstanbul'a.
Şimdi işte biraz da o geçmişin hani izlerini dizilerle falan da süslüyorlar artık, değil mi?
Evet.
Dekorlar falan.
Tabii
Biraz da geçmişin, tabii şimdi onların da görüntülerini arıyoruz, hissediyoruz tabii insan olarak.
işte bir yabancı şehre gittiğimiz zaman, yabancı ülkeye gittiğimiz zaman onlara saygı duyuyoruz. Neden?
Tabii.
Geçmişlerine sahip çıkmışlar, koruma altına almışlar.
Tabii.
Toplumu da o şekilde yönlendirmişler, yasaları ona göre geliştirmişler.
Kesinlikle.
İnsanlar dokunamıyor.
Kesinlikle.
Bizde de bunlar gelişecek tabii zamanla. Bunlar süreç isteyen bir şey.
Kesinlikle.
Biz yeni bir cumhuriyetiz.
Evet.
İleride daha güzel şeyler olacağına inanıyorum.
İnşallah. Sayın Başkanım, Muratsal firması olarak, yönetim kurulu başkanı olarak vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Buradan son olarak izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bilgiler varsa onları da alabiliriz sizden.
Teşekkür ederim. Toplumdaki birlikteliği muhafaza etmek lazım.
Evet.
Hepimiz biriz yani kimse farklı değil, kimse kimseden üstün değil.
Evet. Kesinlikle.
Güçlü bir toplum yapımız var esasında. Şanslıyız.
Evet.
Güzel bir mozaik değil, hatta bir alaşımız biz.
Evet.
Bunu iyi değerlendirirsek daha güzel günler yaşayacağımıza inanıyorum.
İnşallah ümit ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Size de başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda önümüzdeki yıllarda da teknolojinin çok sağ olun.
Görüşmek üzere diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın, iyi günler.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, söz şimdi merkez stüdyolarımızda.